Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Ee, bu bir açıklama videosudur. Saatlerimiz on bir kırk dördü gösteriyor. Ayın on sekizindeyiz. Size bugün de ee, nasıl söyleyeyim? Benim kaybetmeyen sistemimden çok güzel bir kupon vereceğim. İlkin size kanıtlarla başlamak istiyorum. Buyurun tek tek bakalım. Bunları gösterme amacım e, tabii ki de sizin her şeyi e, görmeniz olacak. Her şey zaten ortada. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Ben vurgun yaparken siz de yapın istiyorum açıkçası. Lütfen kanala abone olun ve takipte kalın. Siz de benim gibi vurgun yapmaya canı gönülden devam edin. Emin olun, ben yaşadığım sürece siz de benim gibi kazanacaksınız. Her şey zaten ortada yani. Bugün size oynanılacak iki maç vereceğim. Tekrar söylemiş olduğum gibi bu bir açıklama videosudur. Size her şeyi daha detaylı göstermek uğruna. Her şeyi zaten ortada göstermeye gerek yok aslında. Ben birkaç video daha atmıştım ama olsun. Herkes kendi gözüyle detaylı detaylı olarak görsün. Ben sizin ee, veya siz beni <laughs> kardeşiniz olarak görün. yirmi üç yaşında biriyim. İsmim Muhammed. Ben gördüğünüz gibi kazandığım sürece, yaşadığım sürece siz de kazanmaya devam edeceksiniz. Yeter ki bana destek olun. Kanalımız yüksek bir yerlere gelsin. Aile olarak vurgun yapmaya devam edelim canı gönülden. Şimdi ben neden bu kanalı açtım diyecek olursanız, şöyle bir şey var.
Nasıl söylesem bilmiyorum ya. Benim bildiğim e, pasta tek yenmez. Hani şöyle bir tabir, biraz sokak dilinde oldu ama kusuruma bakmayın lütfen. Ben bir sistem bulmuşken, e, kaybetmeyen bir yol bulmuşken insanların da kazanmasını istiyorum yani. O yüzden bakın gördüğünüz gibi bir üç buçuk üst, bir üç buçuk üst. Ee, on on beş dakika önce de ikiden bir videosu attım. on beş saniyelik miydi? Neydi? Böyle bir şey işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve bugün size ayın on sekizi Cumartesi iki maç vereceğim. bir ve üç buçuk üstü olacak. Emin olun kaybetmeyeceksiniz. Benim bildiğim, gördüğüm dört sezon tek tek maçlara bakıp analiz ettiğim, o kadar detaylı çalışıp gecemi gündüzüne kattığım, oranlarla yatıp kalktığım bir emek var ortada yani. Dile kolay. Ben size bunları göstereceğim. Videonun sonunda da tabii ki size bir hediyem olacak. Bakın bakalım tek tek. Ki e, bu açıklama videosunda da eminim kendimi kanıtlamış olacağım. Neden derseniz bugüne özel kanıtlama ve açıklama videosuna özel iki tane maç paylaşacağım sizlerle. Kaybetmeyen bir sistem yani. Daha size ne diyebilirim ki, bunu emin olun babası çocuğuna yapmaz yani. O derece konuşuyorum. Başka da bir şey söylemek istemiyorum açıkçası. Ee, kanalımız da tabii ki bin aboneye ulaştığı zaman topluluk kısmı açılacaktır. Umarım ki tabii ki de. Bir dakika arkadaşlar, sigara yakmam lazım. Kusuruma bakmayın lütfen.
İşte e, bin aboneye ulaşınca topluluk kısmı da açılacaktır. Ben size topluluk kısmından veya gerekirse benim zaten önceden de WhatsApp grubum vardı. Vardı da ben onu kapatmıştım arkadaşlar yani. Çok insan vardı, uğraşamıyordum yani açıkçası. Hani uğraşamıyordumdan kastım daha ee, toy zamanlarımda yani o kadar her şeyi kaldıramıyordum ama şu anda tekrardan geldim ve size günün maçını göstermekteyim arkadaşlar. Bunlar bugün ayın on sekizinin kaybetmeyen bir sistem. Kaybetmeyen yol sunuyorum. Bunu babası oğluna yapmaz. Gerisini siz düşünün artık yani. Ajax üç buçuk üst bir, Bayern Münih üç buçuk üst bir. Siz de benim gibi, benim gibi derken e, kusura bakmayın, ilk açıklama videosu olduğu için heyecanlıyım, affınıza sığınıyorum. Ben e, genç bir arkadaşınızım. Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. Bir sistem bulduk, insanlara sunuyoruz. Ne olacak bakalım. Ben kazanırken içim fesat değil, hani benim kalbi şeffaf bir insanım. Ben kazanırken herkes kazansın isterim her zaman için. En azından ben kendi adıma öyle düşünüyorum yani. İnsanlarla paylaşmak lazım bazı şeyleri ki iddaa şirketlerinin sistemini çözmüş birinin kanalındasınız yani şu an. O derece. on sekiz on dokuz yaşlarında başladım ben bu işe. Ve kaybede kaybede insan emin olun bir yerlere gelebiliyor. Şu an işte gördüğünüz gibi ki bunlar sizin gördükleriniz yani sadece. Size daha videolar atacağım. İnşallah YouTube kanalımıza destek olun.
Sizden başka bir şey istemiyorum. Abone olun, takipte kalın. Siz de vurgun yapın. Siz de kazanın. Daha söylenecek bir şey var mı bilmiyorum. Bakın ikiden bir yazmışım bakın. Bunu nereden bilebiliyorum? O kadar emek var yani. Sonuçta dile kolay. Ve size son olarak şunu söylüyorum. Bir maçın içinde bahis varsa o maç maç değildir. Düzene kurulu oynanan bir maçtır. Oynanan bir sistem var. Her maça el atan iddaa şirketleri var. Ben de bu sistemi çözmüşken insanlarla paylaşmak istedim ki tek ben kazanmayayım, tek ben vurgun yapmayayım. Ben kazanırken benim takipçilerim de, abonelerim de kazansın. Zorda olan, borçları olan hele hele bu sistemle rahata kavuşsun istiyorum. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin, iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum.